Biz Ankara'ya niye gidiyoruz usta?
Abi senin SSK'ya borcun varmış.
Ben Bağkurluyum oğlum, ne alakası var?
Limandaki işçiler?
E yatırmamış mı o şerefsiz Bulut bunların primlerini?
Demek ki.
İyi de dördümüz beraber mi gidiyoruz SSK'ya prim yatırmaya?
Yok, bir de maliyeye de gideceğiz.
Orada ne işimiz var?
Mazot.
Usta, biz o zaman Ankara'ya kadar niye gidiyoruz? Gidip Bulut'u vuralım.
Zamanında vursaydın iyiydi. Sevdin sen adamı tabii.
Doğru söylüyorsun. Ben sevmeyi beceremiyorum usta.
Halbuki iyi götürüyordun abi.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Gülme. Kazım.